Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar slime videosu yapacağım. Yapmayı düşünüyordum ama çekmemiştim. Nedense. Bu jöle kutusu marka. Bunda slime var arkadaşlar. İlk bunu tamir edeceğim. Kaşığımın kusuruna bakmayın. Ben bu kaşıklarla slime yapıyorum. Kıvamını. İsterseniz masaya alayım. Hemen masaya alayım, geleyim. Bir saniye. Hem oynayacağım slime'larda hem de tamir edeceğim arkadaşlar. Bu biraz 15 dakikalık düşünüyorum. Bir saniye hemen geliyorum. Döktüm arkadaşlar. Ellerimi şöyle göstereyim. Görürsünüz. Borakslı suyumdan döküyorum. Bu arada borakslı suyu yazmıştım üzerine. Çıkmış arkadaşlar. Bunu nasıl yaptığımı çok hatırlamıyorum ama videosu yoktur. Hazır slime'lı normal slime olabilir. Ama yapma değil. Göstereceğim slime'lar. Bu hardal rengi gibi değil mi arkadaşlar? Bu arada 20 dakikalık yapacağım. Buna 20 like gelirse uzun zamandır slime yapmak istiyordum. Ne bulduysan kattık slime'ını düşünüyordum. Ben bunu toparlayayım, geleyim. Ya da sizin gözünüzde bir kere daha boraks. Hem bu lens suyu kabı abim kullanır evde. Ben de bitince boraks su yapıyorum. Mavi. Hangi marka makyaj malzemeleri kullanıyorsunuz? Bana önerebileceğiniz varsa.
Düzelmiyor. Çok parlak su istiyor kendisi. Bu kırtasiye malzemeleri gelsin. Alışverişimi videosunu da çekeceğim. Yani istiyorum. Hadi başlayalım. Ay yanlış dedim. Geliyorum. Tamir edip. Geldim arkadaşlar. Olmadı. Tripodum yok oyun için. Yani yakınlaştırsam desem de olmayacak. Sesim kısık geliyorsa eğer kusura bakmayın. Bunların hep göstereceğim slime'lar hazır slime. Ya 4 ya 3. Eğer yani şöyle dedim. Tamir gerekiyorsa bile 5 dakikamı bir slime ayıracağım. Bu arada şarjım dolmuyor. 29. Tamam. Son kez şöyle yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben ikinci slime'a geçip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bu da hazır slime. Ne yapışıyor. Bunlar bu arada bunlar da lens solüsyonu kabı. Tırnaklarımın yapışmaması için nasıl engelleyebilirim?
Hangi slime malzemelerini bana önerirsiniz? 15 TL'lik slime alışverişi yapacağım. Ya da ben alayım. Sonra videosunu çekerim. Borakslı suyu bitirelim çünkü öbürünü götüreceğim. 2 dakika geçmiş. Hemen geleyim o zaman. Bu böyleydi aslında ya. Benim elimdeki slime'ları çıkartan slime. Neyse ben yapayım, hemen geleyim. Geldim arkadaşlar. Neyse ben bunu es geçeyim. Bu kabı ayırmadım da kabını. İkinci slime. Tırnağımı da temizlesen şaşardım size. Şimdi buna geçelim. Bu hazır slime'la ben video çekmek için kullanacaktım ama işte kutusu çok güzel yani. Açık kaldı içinde. Gökçe eğer izlersen demin oynadım slime buydu.
Bu da zor oynanıyor. Ben son slime'ıma geçeyim mi arkadaşlar? Böyle. Böyle. Kal. Normalde hazır slime'ı şöyle bir şey diyeyim. Normalde böyle slime'ların üzerinde pofuduk yazar ama pofuduk değildir arkadaşlar. Bir saniye. Duruyorum, hemen ayarlayayım gelin. Biraz daha iyi oldu. Sevgili yapacağım. Az ayağa kalkacağım bir saniye. Bir saniye.
Buradayım. Kamera arkasında. Ojelerim güzel mi? Bu arada. Hangi renk süreyim bir dahaki videomu? Arkadaşlar bu arada şey nasıl gidiyor benim için güzeller. Bayram geçti ama şimdi yine de sorayım. Bayramda neler yaptınız? Dur bir saniye. Bana sorarsanız ben gezdim. Soru cevap gibi bir şey düşünüyorum bir hafta sonrayı. Bunun yorumlarını açacağım artık. Açmayacağım desem de açıyordum nedense. Yorumlara sorular sorun arkadaşlar. Ben de cevaplayayım.
Aralarından 3 tane soru cevaplayacağım. Yani 4-5 tane. 5'i geçmeyecek. Yok ya, onu geçmeyecek. Bu arada makyaj malzemeleriyle ilgili bana uygun fiyatlı önerirseniz gratis ya da Watsons'tan gidip alabilirim. Lütfen 30 liranın aşağısında olsun. Fondöten hariç BB krem var. Yetiyor. Ben burada rahatlıyorum. İnşallah siz de rahatlıyorsunuzdur. Bu arada bayramda köye gittim. Kurban kesildikten bir gün sonra köye gittim. Çünkü amcam gelmişti bayramın birinci günü İstanbul'da yaşayan, köye çok net gelemeyen işlerden dolayı. Yani ben büyüdüğümden beri ilk defa görüyordum. Sonra onunla vakit geçirdik bir gün. Akşama kadar. Ama köye gittiğimde saat 4 ya. Kurbanı kestikten sonra tabii ki de kestik inek. Sonra eve geldik. Kahvaltı yapıp babaannem tarafa gittim. Çünkü çok yakın. Hani bazı insanlar gitmemiştir çünkü belki bir saatlik, 2 saat uzaklıktadır. Ama benim halalarım, babaannem, amcam falan çok yakındı. Ama ben bayramın ikinci günü onları köyde gördüm. Sonra anneannem tarafa gittik. Tabii ki de benim anneannem öldü. Mezarlığına gittik. Sonra orada 3-4 gün kaldık. İlk günü gezemedik. İkinci günü de herhalde gezemedik. Köye çıktık sonra gezdik. Yani şöyle bir şey. Normalde teyzem gitmişti oradaki. Ama bir teyzem orada olunca oturduk.
Bu arada teyzem dediğim anneannemin kardeşinin kızı. 2, 3 kız, 2 oğlandı herhalde. Bildiğim kadarıyla. Anneannemler zaten 5 kız herhalde, 3 ya da 2, 3 oğlandı. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur ya, uzun zamandır. Junior balon. Slime için de malzemeleri yazabilirsiniz. Almam gereken. Şunu deneyeceğim. Bir saniye. Ta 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 ta. Kusura bakmayın. Gördünüz mü bilmiyorum. İnşallah bunu görürsünüz. Neyse arkadaşlar. Bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Ben de yoruldum. Allah'a emanet olun. Bir okullar açılmadan bir ya da iki kere daha yayın açacağım. Beklerim. Bir köyden gelin. Belki köyde de kısa sessiz bir yayın açarım. Yarından sonra <laughs> açacağım ya da Bakalım saat kaç? Bir saat sonra amcam işten çıkıyor. Yupi. WhatsApp. <laughs> Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.